Büyürken bilmeyi dilim şey neydi? Hazreti Haris el-Gifari'nin güçlü hikayesi. İnancı sadece kendi hayatını değil, çevresindekilerin hayatını da değiştiren bir adam. Hazreti Haris el-Gifari, Allah ondan razı olsun. Peygamber Efendimizin asil sahabelerinden biriydi. Beni Gifar kabilesinde doğmuş, dürüstlüğü, cesareti güçlü adalet duygusuyla tanınırdı. İslam'ı ilk duyduğunda Haris'i hakikat ve eşitlik mesajı kendine çekti. Peygamberimiz de Mekke'de buluşmak için yolculuk etti. Kur'an'ın sözlerini duyduğunda kalbi imana açıldı. İslam'ı kabul etti, kabilesine geri döndü. Zorluklara rağmen, muhalefete rağmen mesajı paylaştı. Hazreti Haris, Peygamberimizden şu hadisi rivayet etmesiyle tanınırdı. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa, ya hayır konuşsun ya da sussun. Bu sözler, onun karakterini ve başkalarıyla olan ilişkilerini şekillendirdi. Hayatını İslam'a hizmet ederek, inançlarında sağlam durarak, zor zamanlarda Peygamberimize destek olarak geçirdi. Sonunda Hazreti Haris el-Gifari, samimiyetiyle hatırlanan, bağlılığıyla hatırlanan saygın bir mümin olarak vefat etti. Allah ondan ve tüm sahabelerden razı olsun. Allah onlardan razı olsun.